Evet, şimdi size etrafı göstereceğim. Evet, şimdi burada dondurmacı var. Yaklaştırayım arkadaşlar. Böyle bir dondurmacı var. Şurada da zili var arkadaşlar. Evet. Evet, devam ediyoruz. Evet, evet arkadaşlar, burada da trafik polisimiz var bizim. Bakın. Şurada trafik polisimiz var. Utanıyorum <laughs> trafik polisinden ben ama. Bakın şöyle. Evet, şimdi birazcık da evet, benim takitim vardı biliyorsunuz. Bunu yoğurma hareketini göstereceğim. İstediğinizde arz ediyorum. Yani birazcık böyle nasıl yoğurduğumu merak ettiğinizi düşünüyorum. Nasıl nasıl merak ettiğinizi bilmiyorum ama. Yani çok da olabilir, az da olabilir. Benim izleyicilerim ha, çok mu az mı olacağına karar da verebilir. Evet. Kolamız da bu şekilde arkadaşlar. Pepsi ile Coca-Cola'nın karışımı gibi arkadaşlar. Evet, neyse. Hani şöyle bir şeyler yapmıştık ya şöyle. İşte böyle şeyler yapınca takitimiz sıcaklıyor. Rengi açılıyor. Ve daha yumuşacık oluyor arkadaşlar. Ve rengi koyu yeşilde. Şimdi ben yoğurmaya başlar başlamaz açık yeşile dönüyor. Evet arkadaşlar, şimdi annemi göstereceğim. Evet, bu benim annem. Gördüm zaten annemi. Anne, bir şey diyebilir misin? Göstermek istemiyorum ama. <laughs> Anne, görseler ne olacak? Neyse arkadaşlar, şimdi yani şimdi değil de az önce bizim sipariş etmediğimiz bir çay gelmişti. Şimdi kalkıyoruz arkadaşlar. Şimdi kolayı da götürebiliyoruzdur umarım. Bizim ev Selçuklu'da biliyorsunuz. Ama bizim olduğumuz yer şu anda Meram. Arabaya bindiğimizde de gösteririm. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay.